Dünyamız yaklaşık olarak 4,54 milyar yıl yaşında. Oluşumu sırasında öyle evreler yaşamış ki insanlığa görünmeye değer hazineler bırakmış. Dünyanın farklı ülkelerinde gördüğünüzde gözlerinize inanamayacağınız tarzda doğal oluşumlar var. İşte Meksika'daki kristal mağarasından Çin'deki taş ormana dünyada var olan en garip yerler. Eğer bu tarz videolar izlemek ve farklı bilgilere sahip olarak herkesi şaşırtmak istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. 1 numara Meksika Kristal Mağarası. Meksika'daki Naica Dağı'nın altındaki bir mağaranın içinde sanki fantastik filmlerden fırlamış gibi bir mağara var. Yerin 984 metre altında yer alan bu mağaranın içi kristallerle dolu. Bu kristal parçaları mağaranın her yerinden fırlıyor. Mağaranın içine girdiğinizde holografik bir labirente girmiş gibi oluyorsunuz. Mağarada yer alan kristaller bundan yaklaşık 500 bin yıl önce oluşmaya başlamış. Doğa ananın bir mucizesi olan bu kristaller ilk kez 1910 yılında keşfedildi. Diğer adıyla Naica Mağarası dev bir antik arazi üzerinde yer alıyor. Kristaller yüksek yeraltı suları ve serin yeryüzü sularının bir araya gelmesi ve bunun sonucunda oluşan sülfür iyonlarının tepkimesiyle oluşuyor. Ancak burada iki cümleyle anlattığımız bu oluşum aslında çok uzun yıllar süren bir süreç. Bugün mağara büyük bir özenle korunuyor ve içeriye bir iki kişiden fazla insanın girmesine izin verilmiyor. 2 numara Arjantin Ay Vadisi. Bu bölgeye Ay Vadisi denmesinin nedeni vadide bulunan toprak yapısının şaşırtıcı şekilde ayınkiyle aynı olması. Ulaşımı oldukça zor olan vadi sanki dünyadan farklı bir yer gibi. Vadinin etrafı gerçekten uzaydaymış gibi oldukça sessiz. Ay Vadisi Ischigualasto Milli Parkı'nda yer alıyor. Bölgenin tarihi yüzyıllar öncesine dayanıyor. Ay Vadisi'nde dinozor gibi uzun yıllar önce nesli tükenen hayvanların bile fosilleri var. Vadiyi yüzyıllar önce çok şiddetli bir yağmurun ardından sel sularına kapılıyor. Daha sonra bu sular çekiliyor ve geriye çamurlu bir tabaka kalıyor. Bu tabaka da zamanla kuruyor ve bu garip yeryüzü şeklini alıyor. Bu oluşumun ardından bölgede bizim ülkemizde peri bacalarına benzeyen şekiller ortaya çıkıyor. 3 numara Sahranın Gözü. Uzaydan çekilen fotoğraf sayesinde varlığından haberdar olunan ve Sahranın Gözü adı verilen bu oluşum ilginç olduğu kadar korkutucu görünüşe de sahip. Sahranın Gözü bundan 100 milyon yıl önce ortaya çıktı. Bir magma kabarcığının yüzeye çıkmadan önce patlaması ve ortaya çıkan erozyonlar sonrasında oluşmuştur. Yapının çapı 50 kilometre olarak hesaplanmış, NASA ona astronot feneri adını vermiştir. 4 numara Taş Orman.
Çin'deki taş ormanı aynı zamanda UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır. Yukarıdan bakıldığında gerçekten kayalardan oluşan bir ormana benziyor. Bu kaya oluşumlarının bulunduğu yerde bundan 270 milyon yıl önce deniz olduğuna inanılıyor. Deniz ve rüzgar bu sıra dışı görünümün oluşmasını sağladı. Taş kuleler kum taşı ve kireç taşından oluşur. Taş sütunlar bugün hala ormandaki diğer gerçek ağaçlar arasında duruyor ve ilginç bir manzara oluşturuyor. Bu taş orman Yunnan eyaletine bağlı Shilin Yi özerk ilinde yer alıyor. 12 kilometre genişliğindeki orman her yıl onlarca turist ağırlıyor. 5 numara Moeraki Boulders. Yeni Zelanda'daki bu garip taşlar uzaktan bakıldığında büyük küreleri andırıyor. Taşların içine bir insan rahatlıkla oturabiliyor. Taşların bazıları ise tamamen pürüzsüz bir görünüme sahip. Bölgenin jeolojik evrimine göre bu kayalar inciler gibi okyanus tabanı çökeltilerinin zamanla birikmesine benzer şekilde oluşmuştur. 6 numara Çikolata Tepeleri. Çikolata tepeleri çok ilginç. Çünkü uzaktan bakıldığında kocaman bir çikolata küresi gibi görünüyorlar. Bu yapılar dünya üzerinde türlerinin tek örnekleri olarak kabul ediliyorlar. Bu garip höyüklerin çekirdeği normalde çim kaplı kireç taşıdır. Bu nedenle her mevsim aynı renkte görünmezler. Ancak kuru mevsimlerde, yani yağmurların yağmadığı dönemlerde kahverengiye dönüşürler. İsimleri de buradan gelmektedir. Bu videomuzda dünyanın farklı yerlerinden derlediğimiz ilginç oluşumları anlattık. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.